Evet. Test yayınımıza test dedik ama yayında sıkıntı olmazsa devam edeceğiz. Yayın başlıklarımız falan otomatik değişiyor mu değişmiyor mu onlara falan bir kontrol yapıyorum şu an. Şu an yayın başlıklarımız falan hepsi güzel galiba. Seste meste sıkıntı yoksa yayına devam. Yayın başlığından da anlaşıldığı gibi. Şimdi biraz geç mi geliyor görüntümüz? Bakıyorum var mı sıkıntı? Şimdi sohbet etmek için oturum açın diyor. Şöyle. Normalde şu. Ama biz yine alışamadığımız için direkt geçiş yapmış bulunmaktayız. Ses kontrol deneme. Alo. Görüntümüz niye yok? Allah Allah. Bak bir dakika oldu. Şu an görüntü var mı? İzleyici var diyor. Bende niye görüntü gelmedi? Bende mi sıkıntı var arkadaşlar? Oo Bay Mask. Aleykümselam. Nerelerdesin sen? İlk benim. Hoş geldin. İlklerin adamı. Gözükmüyorsun kaç gündür. Şu an yayında seste, gürültüde, patırtıda bir sıkıntı var mı? Bir ayar yaptım çünkü. Kaliteyi bir tık daha böyle şey yapmak için. Var mı sorunumuz? Bir buçuk yıldır yokum galiba. Bir buçuk gün mü demek istedin galiba? E, şu an iyi. İyi diyorsun. İyi, sen iyi diyorsan güzel. Şu an yeni bir seriye başlayacağım. Tamam mı? Yeni bir seride şöyle bende mi sıkıntı? Allah Allah, yeni sekme atlıyorum. Değişik. Şuraya panele geçiş yapsam panelde görebiliyor muyum şu an? Tamam, panel de geldi.
Ama istediğim olmadı. Niye istediğim olmadı? Şu an bir iki test yayını yapacağım. Kapat aç yapmam gerekecek. Tamam mı? İstediğim olmadı. Yani şu an bir birkaç ayarı sıkıntılı. Şuradan ultra düşük. Tamam, sıkıntı yok. Yayını bir durdurup bir daha açacağım. Bilgin olsun. Ses falan güzel. Kapağa baktım. Call of Duty görünce bir de düşman kapıya görünce dedim Call of Duty ama değilmiş. Ee, ya benim YouTube kapak fotoğrafı Call of Duty'nin kapak fotoğrafı. Evet biliyorum. Millet ona hevesleniyor. Başlarım gibime geliyor yakında. Ben de şey yapıyorum ama düzeni yeni yeni oturtuyorum ya. Uzun bir aradan sonra gerçekten düzeni yeni yeni oturtuyorum. Şöyle yapacağım. Bir yayını durduruyorum. Tekrar açacağım.